Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün size bir duyuru yapmak istiyorum. Evet. Duyuruya geçmeden önce abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet, duyurumu yapayım. Evet arkadaşlar, Roblox'ta en fazla 150 tane arkadaşlık ekleyebilirim. Ama size göre, çünkü bazı kişilere yaparsam ama onlara haksızlık oluyor. O yüzden 150 tane arkadaşım olana kadar bana istek atabilirsiniz. Yorumlara adınızı yazın. Ben size arkadaşlık atarım ya da siz bana arkadaşlık atın. Ama yorumlara adınızı yazmayı unutmayın. Kısa zaman içerisinde yeniden video atmaya çalışacağım. Videolar biraz işte işim olduğundan biraz video atamıyorum. Neyse, duyurumu da yapayım demiştim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.